Suvi FK1 Plus. Umutlardan bile belli oluyor mouse'un küçük olduğu. Nasıl belli oluyor lan? İskeletor ikinci olarak taşındım kanka, taşındım kankam. Hatırlıyorsanız bende bunun beyazı vardı.
Peace on.
Bunun da şöyle bir şeyi var. İşte dediğim gibi hem büyük X large yani bu mouse.
Enira.
Bakın şimdi.
Stop.
Which one of those boxes should I open?
Which one of?
Superlight'a bakalım.
These boxes I have.
Superlight Pro.
All of them.
No.
Don't open any boxes.
Nerede bunun şeyleri?
Wait, how much is Danger Zone worth? Can you see? Right click, also the Vanguard.
Genişlik 63.
Right click on it.
Where's the Vanguard?
On the right.
Oh.
Next to. Yeah, just delete it.
Genişlik 63 ama şurası yani şurası 68 bakın. Ben biraz daha mouse'un şurasından tutuyorum.
Oh, and I just sell it. How much is the Danger Zone?
Yani ben destek yerim şurası sol taraf.
Is this one?
No, the Danger Zone. It's like a yellow and yellow and
The fire
Logitech boşa çıkıyorsa talibim balım.
red one.
Kankam sana şey verelim. Benim eski PMM'i vereyim. Ağırlık 63 gramdan hafif. Ağırlık 91. Erkek işi. Falan. Bir de bunların B'si M'si çıktı. Bunlara daha bakamadım tabii. C çıkmış. FK1 plus eksi C. Azaltılmış ağırlık. 69, 63 büyümüş ve 77'ye düşmüş. Mesela bak bu. Bir de şey arttırıldı. Şu kablonun herhalde yüksekliği arttırıldı sanırım. SteelSeries Rival 3 nasıl kardeşim? Kardeşim güzel. Güzel ama onun da içi kauçuk değil mi? Mouse'un tuttuğun iç kısmı. O iç kısmı eriyor diye biliyorum. Haberin olsun. Wait, I didn't check it.
Is it only 1 minute?
What? Sorry guys, I thought it's automatic.
Yeah.
It didn't work for me either.
Yeah.
What the fuck? Sorry, sorry, my bad.
That's fine. Let's see.
One more minute.
Bir tek
No, Daddy, you need 3 more minutes. <laughs>
What?
Yeah.
Razer Viper V2 Pro
You do it all the time.
Rip is only 1 more minute.
biraz
Yours is until 30 seconds.
tek geçerim. V2 miydi en son çıkan, V3 müydü ya?
Damn.
Bir saniye. En son çıkan bu arada çok çok iyi. Yani.
So just sell all the cases and buy a skin.
I guess.
Or you can sell the cases and buy a game. Buy some flowers for your mother.
No.
Ama benim niye gözüksün çıkıyor lan?
Can you find me a skin then?
Allah Allah.
What do you need?
İlla gizli
I mean, what do you want?
I don't know.
aratacaksınız bana ya. Yayın için herkes aslında farklı bir sekme kullanıyor amına koyayım. Ben niye kendi browser'ımdan kullanıyorsam neyse.
I can just give you one.
No, no, no.
Neye bakacaktık? Ha, Razer. Razer V2 Pro mu? V3 müydü yoksa? V3'müş. Bu bayağı iyi.
Fucking now you have to double confirm stuff.
Ama işte bu da sağ el için biraz daha yatık. Benim için güzel değil. Ama mouse çok hafif ve inanılmaz bir ergonomisi var. Yani düzeltmişler. Razer ilk defa hayatında sanırım DeathAdder'dan sonra tutuş olarak güzel bir mouse yaptı. DeathAdder'ın da mesela iç kısım kauçuk mauçuk leş bir şey ya. Yani benim için çok kötü. DPI 800 şu anda. V2 kullanıyorum, Viper. Komple bir yenilenmeye gideceğim gibi ya arkadaşlar. İlk önce şu mouse'u değiştireyim de be. Çünkü rahat değilim. Abi hafif mi ağır mouse mu seviyorsun? Kanka ben hep ağır kullandım. İlk defa Superlight'la hafiflettim.
Fisan, did you see that the Pixel guy?
Ondan sonra PMM'e geçtim.
Twitch guy.
PMM şu zamana kadar kullandığım en hafif mouse.
Can we queue now? Guys, can we queue now?
30
Or
Let's see, let's see, let's see.
gram mı ne? Hatırlıyorsanız böyle delikli bomboş bir mouse vardı. 3D'den yapılma.
Nope. I think you need like 1 more minute.
Ama iyi değil yani benim için. Çünkü benim en yani sevdiğim mouse
for me,
What did I see, sorry?
Sensei'ydi. Ağır.
It's like a German Twitch streamer. He won.
Yeah, only pixel.
Yeah, he got 2 golds in a row, like in a case.
Sensei. Bendeki neydi biliyor musunuz? Bir de Fanatic Edition.
Scripted, no?
O siktir, bu mouse'tan var lan.
Pretty insane.
Bu ne oğlum?
Yeah, but just imagine how many boxes he opened.
Nasıl bu kadar? Ha, sensör mensör eski tabi.
Yeah.
Böyle bu paraya.
I mean, you can just open them.
Oğlum var ya, sırf şey için
Surely you will get one in the first one.
yani böyle hatırası için alabilirim ya bunu.
Yeah, I'm gonna save one. <laughs> No.
Bunun arkası gözükmüyor mu ya?
Logitech G Pro nasıl? Arkadaşlar G Pro güzel ya. Superlight da çok iyi. Ben sadece hani benim için en uygun mouse'u bulmaya çalışıyorum tekrardan.
Man, we can still not queue. What is this?
Çünkü rahat değilim.
Does it work for you, Fisan?
Nazar.
No.
What is it like in 1 hour or what? Surely not.
Lan ne mouse'tu ya.
I don't think so.
Yemin ederim böyle bir şey yoktu.
What the fuck?
Bir de onlar böyle bir şey yok yani piyasada, anladın mı?
No,
Millet ekipman ne bilmiyor. Millet şeylerle oynuyor. Microsoft MS11 ile oynuyor.
it says
Man, I will never understand Faceit.
Ya MS11 de çok çok iyi bu arada. Hani şey demek istiyorum.
Why does it not queue?
Hani markaymış. Markanın üstüne edition'mış falan.
Now we're queuing. We're queuing.
Okay, finally.
Hak getire.
Jesus.
Neyse. Buraya hiç düşmeyelim ya.
yes, never trust the auto accept.
Biz şeyden devam. Lamzo Atlantis bak. Baktım o mouse'lara da arkadaşlar. Ben bildiğim yoldan gideyim ya. Hazır mouse tutacağım da var. Fireflux sağ olsun yollamıştı bize zamanında. Darius. Get the virus, it's insane. Darius, is there any virus mouse on Zowie?
Yeah, they made the wireless like 5 months ago or something.
What the fuck?
The EC2A is now wireless.
No, I need FK plus one. Is there any?
I don't think so. I think they only did EC for now. But aren't there like a Vaxi? They use the FK shape and it's wireless.
Yeah, I have been using Vaxi before, but not the FK. Like it seems like EC, right? It's like EC, not FK.
Yeah. Isn't the Fnatic mouse also like the FK? I think Fnatic makes a similar one.
Bir de bakın arkadaşlar, burada sitede
I have 10 euros for
sahibini kullananlar için özel ergonomik tasarım. Bakın burada simetrik tasarım var.
so
Yani tamamen tutuşa bağlı.
So,
I get anything good.
Kısana oyundakilerin sesini biraz.
<laughs>
Çok mu geliyor size?
I mean, do you want an AK or
I guess. Don't know.
do you want a factory new or do you care about this?
Neyse falan filan ya dostlar.
I mean, I play in shit the rest anyway, so doesn't matter.
On the the previous side.
Ice cold.
Yeah.
That's so fucking ugly, though.
No, take the battle scarred.
Yeah, it's beautiful.
If it's ugly,
No?
No, it's not.
what the do you mean?
Okay.